Merhaba arkadaşlar, ben İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. Adım Alkım Korkusuz. Aradığım bölümü bulmak benim için tam bir maceraydı. 5 kez üniversite sınavına girdim, 3 kez yetenek sınavına girdim ve 4 üniversitede öğrenci olarak bulundum. Bu sebeple tecrübelerimin sizler için değerli olabileceğini düşündüm ve paylaşmak istedim. Şu anki bölümümü seçerken içerdiği dersleri, derslerin kapsamını ve bu derslerin bana uygunluğunu inceleyerek seçtim. Üniversiteyi ise eğitim dilini, akademik bilinirliğini ve mezun olduktan sonra bana sağlayabileceği imkanları araştırarak seçtim. Arkadaş ortamı ve öğrenci kulüpleri de aynı şekilde sizi cezbedecektir. Şu an her iki tercihimden de memnunum. Bu konuda öğrencileriyle iletişimi kuvvetli bir akademik kadro önemli bir artı oldu. Üniversite yaşamına geçerken hayatlarımızda büyük bir değişiklik yaşıyoruz ve hocalarımızla ders dışında da iletişim kurabiliyor olmamız bize büyük yarar sağlıyor. Ayrıca Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümü çeşitli ve çok güncel konular içeren bir ders programına sahip. Genel kültür seviyemizi ciddi oranda artıran bir program. Bu durum bize mezun olduktan sonra uzmanlaşmak için yönelebileceğimiz birçok alan sunuyor. Eğitim dilimizin İngilizce olması ve ilk 2 yıl zorunlu ikinci yabancı dil eğitimimizin bulunması iş hayatına zaten bir adım önde başlamamızı sağlıyor. Okulumuzun teknolojik altyapısı okurken bütün dersleri Panopto sistemi üzerinden dönem boyunca izleyebilmemizi sağlıyor. Aynı zamanda derste kullanılan sunumlara ve ödevlere Blackboard sistemi üzerinden erişebiliyoruz. Salgın döneminde de yine Blackboard sistemi üzerinden bütün derslerimizi tüm gereklilikleriyle işleyebildik. Mezun olduğumuzda iyi derecede sunum yapabilme, araştırma ve alıntılama yöntemlerine hakim olarak makale yazabilme gibi yeteneklere sahip olarak mezun oluyoruz. Yeni meslek alanları hızla hayatımıza dahil olurken üniversite bünyesindeki kariyer yönlendirme merkezi ve garantili staj projesi gibi imkanlar da işimizi kolaylaştırıyor. Tercihte bulunurken sizlere en önemli tavsiyem bölümünüzü iş hayatınızı düşünerek değil, okul hayatınızı düşünerek tercih etmeniz olur. Hayatınızın en güzel yıllarını seçtiğiniz okulda, seçtiğiniz bölümde geçireceksiniz. Keyif alarak okursanız başarılı bir öğrenci olacaksınız ve bir adım önde mezun olacaksınız. Tercihlerinizde başarılar diliyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.